Yaşlarda biliyoruz.
Peki Sena şunu sormuş. Şu ana kadar almış olduğun en güzel hediye neymiş?
Ya benim için hediyelerin şeyinden ziyade anlamları önemli ya. Hani oldukları şeyden ziyade. Çok güzel hediyeler aldım şu ana kadar. Her biri de çok güzeldi. Yani ne olduğu önemli değil. Bu kıyafet olur, kesinlikle bir ayakkabı hediyesi olur. Yani kimin tarafından ve ne anlamlarla hediye edildiği önemli benim için. O yüzden en iyi hediye olarak derseniz ben kesinlikle annemlerin bana, hatta hayatımda çok büyük bir yer kazanmış olan piyano. Yani annemlerin bana almış olduğu piyano hediyeleri beni gerçekten şu an olduğum insana dönüşmemde çok mutlu edici bir hediye.
Evet, onunla ilgili olarak bana da çok yazdılar bu piyano konusunda.
Hı hı.
Piyanoyu mu daha çok seviyorsun, gitarı mı daha çok seviyorsun vesaire tarzı.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak da bir video geldi elimize. Fakat o video gerçekten yaş anlamında çok düşük olduğu için kendisi yayınlamaktan vazgeçtik. Muhtemelen anaokuluna falan gidiyordu kendisi. Bunları da yapmak istedik çünkü bu platformda, Twitch platformunda bu tarz şeyler çok çabuk suistimal edilebiliyor. Kendilerini biraz da korumak adına bunu yapmaya çalıştık. O yüzden kendileri alınmasın bu konudan dolayı.
Tabii.
Fakat ekip arkadaşlarımızla birlikte gerçekten çok eğlenerek hazırladığımız Biri Bizi Özetliyor köşemize ben geçmek istiyorum. Hayranların seninle ilgili olarak seni izlerken nasıl tepkiler veriyor bunları çektiler ve bize gönderdiler. Biz de bunu montajladık.
Ve
Şimdi büyük bir alkışla bu videoyu izliyoruz.
Ben bir ayışım, sekizsiz ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu, semtin sokaklarını. Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım. Arayıp bulamadığın o şarkıyı. Yani bence öyle olmalıyım.
Tell you I need you, tell you I set you apart.
Uzaklaştım en çok da kendimden, evden, senden, göçmen kuşlar gibi çok geç kaldığım halde solmuş isimlerle kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım. Eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil. Hikayem senle başlardı, senle devam etsin. Beni sen inandır.
Evden, evden, senden, göçmen kuşlar gibi çok geç kaldım halde, solmuş resimlerde kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersen her şey mümkün, inanmak zor değil.
Neyse. Şimdi açacağım. Çok güzel. Çok güzel.
Evet, bize bu videoları gönderen sevgili takipçilerine, bizlere değer verip, sana değer verip gönderdikleri için gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet, bunları ben söylemek istiyorum.
Bu bir özgüven görüntüsüdür.
Ben de birkaç şey söyleyeyim. Evet, kesinlikle ben de birkaç şey söyleyeyim.
Özgüven sahipleri olduğunun bir görüntüsüdür.
Evet, ben onlara teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yani bu çok teşekkür ederim gönderdiğiniz için bu videoları ve hani bu videoyu çekmeyip gerçekten binlerce kişi bu şekilde benim yorumlarımı yapıyor. YouTube'da yorumlar geliyor bu şekilde oldu. Her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız tekrardan. Çok teşekkür ederim. İleriki videolarımda görüşmek üzere. Umarım hep böyle kalırız. Hep böyle beraber şarkılar söyleriz.